Merhaba, memnun oldum. Ben de Savaş. Pardon, Barış. Sadece iş arkadaşlarım ona Savaş diyorlar. Ben Savaş değildim. Kusura bakma bro. İnsan kendi mezar taşına bakınca bir tuhaf oluyor. Oo. Nazlı bende değil diyorum. Niye anlamıyorsun? Nereye koyduysan orada diyeceğim. Kızacaksın. Bu memlekette tek kötü adam ben miyim? Bu şehirde elini kolunu sallayarak dolaşan tek katil ben miyim ya? Hayırdır lan, yürek mi yedin sabah sabah?
Bırakma beni.
Barış magazine konuşmuyorsun ya. Arkadaşım diyor karşıma geçmiş.
Ya aslında var ya. Aslında beni tanısanız severdiniz ha. Vallahi bak. Sen hiç iyi değilsin ha.
Ben sizi daha makul biri olarak biliyordum Savaş Bey.
Ben makul bir insanım aslında. Bu ne lan? Şekeri düştü galiba. Dikkat et, o topuklularla düşme merdivenden. Yavaş yavaş o topuklularla düşeceksin. Hay Cemre düşmesi için daha erken. Bağır geldi. Sakın. Sakın. Makul bir manyak.